Merhaba. Şimdiki videomuzda sizlere boyalı saçların ya da bir açıcıyla açılmış bir saçın üzerindeki kızıllıkların cila ile nasıl azaltılabileceğini anlatacağız. Yalnız cila saçtaki kızıllıkları tamamen bitirmez, tamamen arındırmaz ama nispeten oldukça bayağı yok eder. Burada şimdi bir elimizde bir saç var. Üzerinde yoğun kızıllık olan, örnek olsun diye size gösterdik. Bunu ikiye böleceğiz şimdi ortadan. Yarısına cila yapacağız saç boyasıyla. Yarısına yapmayacağız. Saç boyasıyla saçtaki kızıllıklar ne kadar arındırılır cila ile, onu anlatacağız şimdi size. Bunun için saçı görüyorsunuz zaten, üzerinde bayağı turunculuk var. Bunun için biz Matrix'in 7A'sını tercih edeceğiz. 7A küllü kumral. Ama tabii bu başka boyalarda 7.1 olabilir. Koleston'da veya işte L'Oreal'de falan 7.1 olabilir. Biz Matrix'in 7A'sını kullanacağız. Şöyle şimdi çok az bir miktar yeterli olacak cila için. Cila için çok boyaya gerek yok. Bu kadar boya yeterli. Ama tabii bütün saçlar için bir çeyrek tüp kadar falan kullanılabilir. Buna çok az %6'lık oksidan koyuyoruz. Çok az yeterli. Bir damla. Üzerine de şu kadar çeşme suyu ilave ediyoruz. Bunu hemen karıştırıyoruz. Bu normal tüm saçları boyamak için yaklaşık çeyrek tüp boya, bir 10-20 gram altılık oksidan, bir çay bardağına yakın su ilave edilebilir. Komple saça cila yapılabilir o şekilde. Bu mevcut elimizdeki saçın rengini bir ton koyulaştıracaktır ama kızıllarını da oldukça yok eder. Dediğim gibi ama tamamen silmez cila olduğu için. Ama cila olmasının bir avantajı vardır. Ana renginizi dipten uzamışsa onu cilalar bozmaz. Onun rengini çok değiştirmez. Koyu renk, özellikle kestane, koyu kestane saçlarda bu tip cilalar ana renginizi bozmaz. Sadece boyalı olan yerlere daha iyi nüfuz eder. O yüzden böyle cıvık bir karışım yapıyoruz. Şimdi bu karışımı turunculaşmış saça yarısına süreceğiz. Yarısına sürmeyeceğiz ki arasındaki farkı sizler daha iyi görebilin diye.
Yarısına sürüp bir 10 dakika bekleteceğiz. 10 dakika sonra sadece durulamak yeterli olacaktır. Aradaki farkı ne kadar olduğunu gözlemleyeceğiz. 15 dakika doldu. Şimdi kızıllık gitti ve bunu duruluyoruz. Şimdi yıkadığımız saçı kurutuyoruz. Şöyle kenara geç. Gördüğünüz gibi burada şu kısımdaki saça 7-1 ile cila çektik. Buna çekmedik zaten. Aradaki farkı görün diye. Bu cila işlemi tabi her saç tipine göre değişir. Bunlar koyu bir saç olduğu için biz 7-1 ile çektik ama daha açık sarıya yakın tonlarda mesela 8-1, 9 gibi renkler kullanılabiliyor. Ama bu ton koyu bir ton olduğu için buna 7-1 ile çektik. Kızıllık hemen hemen yok denecek kadar azaldı gördüğünüz gibi. Bundan sonraki videomuzda da röfleli saçlar kadar açık saçlarda turunculuk olan tonları üzerindeki turunculuğu nasıl gideririz onu anlatacağız. Şimdilik hoşça kalın.